Business H T'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Çağlar Kuzlukluoğlu ile beraber. Çağlar, hoş geldin.
Hoş bulduk Gözde.
Şimdi bugün T L varlıklardaki görünümü konuşacağız. Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor ama Borsa İstanbul tarafındaki görünüm de pozitif. Yani bir enflasyon fiyatlamasına girildiği söylenmişti. Özellikle uzunca bir süredir hani Borsa İstanbul tarafında e, hareket görmüyorduk. Dolayısıyla hani bu peş peşe gelen yükselişler e, sene sonu hedeflemelerin tutturulabilecekmiş gibi bir algı oluşturdu. E, istersen oradan başlayalım.
Gözde, baktığımız zaman e, para politikası ile ilgili e, hem haber akışları hem de iletişimde yapılan vurgular bizim en azından Türkiye için konuşacak olursak e, dikkatlerimizi oldukça e, orada vurgulanan kısımlara çevirmemize neden olmuştu. Peki dünyaya baktığımız zaman durum farklı mı? Hayır. Her ne kadar Türkiye'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın vurgu ve iletişimde seçtiği metot diyelim biraz daha dünyadan ayrışsa da genel itibariyle dünyanın şu an meşgul olduğu konular hem para politikası hem de genel itibariyle büyüme Ekseninde şekilleniyor diyebiliriz. Peki özellikle Eylül ayı, Ağustos iyi geçmişti mesela ama Eylül ayı özelinde baktığımızda hem Türk lirasında hem de borsa tarafında kırılgan bir yapı görmüştük ki bu noktada da aslında nasıl gündem maddeleri ve konular dünyadan ana hatlarıyla ayrılmıyorsa burada da genel itibariyle dünya genelinde bir e, olumsuz gidişat vardı en azından hisse senedi endeksleri bazında konuşursak. Şimdi grafiğimiz ekrana geldiğinde o e, biraz volatil geçen Eylül sonrasından itibaren, yani Ekim'in birinden itibaren şurada görüldüğü üzere bugüne kadar, yani şu an itibariyle biz programa başlamadan itibariyle nasıl bir manzarayla karşı karşıyayız? Baktığımız zaman gelişmekte olan ülkelerin para birimleri içerisinde Türk lirasının negatif ayrışmasını, e, burada bizim en yakın olduğumuz Brezilya realiydi ama Brezilya realinde e, genel itibariyle bir toparlanma olduğunu görüyoruz ama negatif ayrışanlar arasında Türk lirasıyla beraber Macar forinti ve e, Güney Afrika randını görüyoruz. Onun haricinde zaten Ee, özellikle petrolle ilgili gelişmelerden kaynaklı olarak Rus rublesinin geçtiğimiz dönemlerde pozitif ayrıştığını görmüştük. Ve Peru solünün son dönemde yaklaşık işte bir kırk günlük süre içerisinde pozitif ayrıştığını görüyoruz. Ama ne oldu? Bizim geçen aydan beri gündemlerimizde en başı tutan konular Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı dışarıda bıraktığımızda F E D, F E D'le beraber A B D verileri. Şimdi son dönemde şöyle bir tema ortaya çıktı. Borsalar senin de vurgulamış olduğun gibi o hedefe ulaşma noktasında son derece motive gözüküyor. Ki burada BIST'le alakalı çok ayrı bir parantez de açılabilir. Yine senin vurguladığın o enflasyon düzeltmesiyle ilgili hisse fiyatlarında ki aslında bakıldığında üçüncü çeyrek bilançoları da yine dün akşam kapanışa doğru da konuştuğumuz gibi üçüncü çeyrekte hali hazırda iki bin yirmi birin ikinci çeyreğiyle başlayan ekonomik aktivitedeki toparlanma, açılmalar vesaireyle bilançolara yansıdığını görmüştük. Ki dünden itibaren de şunu konuşmaya başladık aslında. Bilanço sezonu da artık dünyada ve Türkiye'de sona yaklaşıyor. Dördüncü çeyrek ne olacak diye. Diğer grafiğimizde de hisse senetlerine Ekim başından itibaren bakıyoruz. Burada Türk lirasının negatif ayrışmasının tersine lokal para birimleri bazında Ekim'in birinden bugüne kadar biz programa başlayana kadar ki şu anda da gördüğüm kadarıyla BIST yüzde yüzde birin üzerinde bir prim var. S and P endeksiyle beraber BIST otuz ve BIST yüzün yaklaşık kırk günlük bu süre içerisinde pozitif ayrıştığını görüyoruz. Birçok hem gelişmekte olan ülke hem de gelişmiş ülke endeksine göre. Burada bu arada şunu da belirtelim. Şuradaki doksan ikiden zaten izleyicilerimiz anlayacaktır. doksan iki tane önemli borsa endeksi üzerinde. Peki Gözde, neden Para birimi kısmıyla borsa kısmı bu kadar ayrışıyor? Ee, uzun yıllardır hem düşük büyümenin olduğu dönemde hem de, yani dünya için konuşuyorum, e, büyümeyle ilgili toparlanmaların ya da artık büyümeyle ilgili beklentilerin yukarı yönde revize edildiği dönemlerde dünyadaki temada üç şey ortaya çıktı. Enflasyon, faiz ve döviz kuru. Yani illa döviz kuru deyince Türkiye'deki döviz denince akla gelen konu değil. Çünkü döviz kuru zaten aslında dünyadaki ekonomik ve finansal sistemin işte mübadeleye dayalı olarak belirlendiği fiyatların bir karması. Burada peki borsa niye pozitif ayrışıyor? Birinci akla gelen konu zaten öne çıkan yorumlarda da gördüğümüz bir enflasyon düzeltmesi ve ekonomik aktivitenin hem bilanço kısmında hem de şirket faaliyetleri kısmında buraya yansıması. Ama şu da var, Türkiye'de özellikle pandeminin ilk yarattığı Mart ayındaki o büyük şoktan sonra tüm dünya borsalarında görülen endekslerin çöküşü sonrasında BIST yüzde de BIST otuzda da genel itibariyle dünyadaki borsada özellikle iki bin yirminin yarısından başlayarak toparlanma e, endekslere sirayet etmişti. iki bin yirmi bire çok büyük umutlarla başlanmıştı ama iki bin yirmi bir o kadar beklenildiği kadar yukarı yönde seyretmemişti. Daha sonra e, bu bahsettiğimiz süreçle tekrar pozitife dönüldü. Ama e, şu da var. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son iki toplantısında üç yüz baz puan faiz indirdiğini görüyoruz. Bununla beraber döviz ve altın tarafındaki biz seninle en sık konuştuğumuz konulardan bir tanesi altın. Ons altında ve gram altında gerek gram tarafında dolar T L gelişmeleri, gerekse ons tarafında işte Fed olsun, başka konular olsun, o altının iki bin yirmi birdeki hayal kırıklığının yavaş yavaş üzerinden atılması ki bin sekiz yüz elli doların üstündeyiz şu anda. E, mevduat faizi de yok. E, nereye yönelindi? Reel getiri arayışıyla hisse senedine. Burada dolayısıyla hem pandeminin o ilk e, yarattığı yaraların sarılması piyasa anlamında tekrar e, yukarı yönde e, işte beklentileri revize edilmesi, hem de insanların ya da işte yatırımcıların reel getiri arayışı ister istemez insanları e, borsa gibi ya da işte kripto piyasasındaki gelişmeleri de dünyada konuşuyoruz. Sadece Türkiye perspektifinde ya da yaklaşmayalım. Alternatif getiri ya da kendi gelirlerini, birikimlerini koruyabilecekleri mi diyelim artık ya da geleceklerini teminat altına almak için güvendikleri bir takım unsurlara itti. Bu noktada da bu manzaralarla herhalde ülke ülke ve genel itibariyle dünyada karşılaşmak çok da sürpriz değil diye düşünüyoruz.
Evet, borsalar da kendi içerisinde bir takım ayrışmalar yaşayabiliyor. Biliyorsun geçtiğimiz pandemi döneminde teknoloji hisseleri e, hızlı yükseliş gösterirken hani sanayi tarafı ona çok eşlik etmiyordu. Bizde sanayi ve banka ayrışması gibi durumlar yaşanabiliyordu. Bir de tabii şimdi enflasyon arttıkça dünyada ücret artışları enflasyonun altında kalmaya devam ediyor. Ve önümüzdeki dönemde de her ne kadar o e, işte ücret artışları yansıtılsa da yine de enflasyonun altında kalabileceği endişesi hakim. Bununla birlikte fiyatlar arttıkça, yani ücretler, asgari ücretler arttıkça Bir şekilde orada enflasyonun daha da artabileceği endişesi e, tartışılmaya başlanıyor. Dolayısıyla böyle bir sarmala mı girildi diye de biliyorsun konuşuluyor. Merkez bankaları da ne derece hani e, aksiyon alabilecek, orası da ayrı bir tartışma konusu. Çok teşekkür ediyorum Çağlar aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte buradayız.